Amerika'daki bir iş günüm.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens.
Sabahın dört buçuğunda bir uyandım alarmla. Kendime gelemedim, bir on dakika on beş dakika daha uyudum. Şimdi kalktım. Bir giyinip çıkacağım.
Evet, evden çıktım şimdi. Direkt dişlerimi fırçalayıp üstümü giyinip çıktım. Bu kadar erken kalkınca vallahi pek kahvaltıyı umursayamıyorum ya. O kötü oluyor.
Evet, şimdi otobüs durağına geldim. Şimdi otobüs bekleyeceğiz. Evet, otobüs sonunda geldi. on sekiz dakikadır otobüs bekliyorum. Kafaları yersin ya. Hadi metroya gidelim. Evet, işe geç kalınmış bir sabahla birlikte herkese günaydın. Evet, trenimiz gelmiş bulunmakta. Haşmetli bir şekilde.
Five R two door no break San Francisco Airport train now boarding, platform one.
Şimdi işe doğru yürüyorum. Ee, şimdi yapacağım ilk şey eşyalarımı falan bıraktıktan sonra gidip bakmak paketlere. Kaç tane paketim var onu öğrenmek. Kahve lazımsa kahve yapmam lazım. Kahve paketlerini doldurmam lazım. Araba falan indireceğim. Kaç kişi olduğuna bağlı, kaç kişi çıkacaksa bugün pakete. Kötü arabalar var. Belki onu almam gerekecek. Şimdi gidelim bakalım ne yapıyorlar deliler. Çok eğlenceli bir ortam var ya bu buranın. Evet, geldik. Bu A J. <laughs> He's, uh, he's my favorite person in Las Vegas.
What's happening, Brock? What's up, baby? I got, I got my list. I got a list.
Ah, about deliveries?
You talking with somebody or just recording?
No, just recording. Mayra Alejandro Angeldoze. Oh, your hair is beautiful.
Thank you, thank you.
Evet, şimdi A J, işte o en sevdiğim adam, benim için şeyleri çıkarmış. Ee, kaç tane var? iki, üç, dört burada var. on bir. on bir tane var. dört kişiyiz. Büyük bir olasılıkla ben iki tane falan alırım maksimum diye düşünüyorum. Kahvelerimizi doldurduk. Şöyle kahve kutuları var. Bunları katlayıp şu hale getiriyoruz. Sonra kahveyle doldurup direkt teslime hazır hale getiriyoruz. Yep. Çıktık şimdi dağıtıma.
Şimdi iki paketim vardı bugün. Bir tanesini aldım. Diğerini de saat sekizde diğeri. Şimdi bu teslim yedide. Bunu yedide bırakıp diğerini sekizde almaya geleceğim tekrar. Şimdi gelelim artısına eksisine. Eksisi uykunu alamamak. Çok açık ve net bir şekilde yani. Ben hadi uzakta oturduğum için dört buçukta falan uyanıyorum da aşçılar falan filan açılış yapanlar beşte falan geliyor. Bir de eskiden söylediklerine göre bazen çok fazla e, dışarı sipariş işte paket servis e, geldiği için e, gece yaraları falan filan gelmeleri gerekiyormuş. Yani eksi yanı o. Artı yanı işin erken bitiyor. Saat altıda geliyorsun. Ben mesela on birde çıkıyorum. Şey olsa, kapanış yapıyor olsam on ikide çıkacağım. Yani kesinlikle artısı o, o yönden. Ee, sonra onun dışında bak mesela şimdi ben işe altıda girdim. Bir saat falan filan zaten kakara kikiri kimse yok, müşteri falan filan yok. İki tane siparişim vardı. Uzaktı bir tanesi. Oraya git gel falan filan derken saat şu anda dokuzu falan buldu, anladın mı? Yani kafadan üç saat gitti. E zaten iki saat sonra da çıkacağım. Mesaim bitecek. E aldığım maaş da saatlik on altı buçuk dolar falan filan. E bir de bunun bahşişi falanla birlikte, bir de paket servisiyle falan nereden baksan saatlik yirmi dolar kazanıyor gibi bir şey oluyorsun. Ha, saatliğim az mı? Az. Haftalık yirmi beş saati falan geçmiyor yani benim çalıştığım saat ama yani yetiyor şu anda. Ekstra bir şey, yani yorulduğun miktarı olarak bakarsan çok ideal. Paket başına götürdüğüm paket başına yedi buçuk dolar alıyorum. Ee, tabii götürdüğün müşteri de verebilir de daha şimdiye kadar kimse vermedi. Çünkü adamlar on sekiz buçuk dolar şey paket ücreti zaten veriyor şeye. Direkt e, sipariş vermeye ücreti olarak on sekiz buçuk dolar veriyor. Millet de mal amına koyayım. Birine söyleyin yol üstünde gelip alsın yani. Niye on sekiz buçuk doları alıyorsunuz? Arabayla geçerken durun, bunu bunu istiyorum deyin, alın yani. Ya ondan e, daha şimdiye kadar bana bahşiş veren çıkmadı. Çıkacağını da pek düşünmüyorum yani. O kadar para versem ben de ne bahşiş vereceğim diye düşünüyorum yani. Dışında bir eksisi düşünüyorum. Yani şu anlık yok. Ha ama şu, şu da bir gerçek. Yani para biriktirmek, bir şeyler yapmak istiyorsan yani sadece bu işte çalışıp yaşayamazsın.
Burası da getirdiğim bir ofis.
Şöyle hazır paketlerim bitti, rahatım. Şöyle arabayı göstereyim. Ya genelde her zaman bu arabayı alamıyorum çünkü dört tane şey var, paketçi var. Bu, bu araba en rahatı. Bu araba olunca kafan çok rahat oluyor. Ee, hem sürmesi kolay, kontrol etmesi kolay. Bir de daha fazla yer alıyor. Diğer şeyler çok zor oluyor. Bazen çok çok az olursa şey de olabilir. Hani direkt şu çantanın içine koyup direkt sırtında da taşıyabilirsin de ne gerek var yani. Yani paket teslim bu şekilde oluyor. Bu da getirdiğim ofislerden biri. Çok iyi değil mi lan? Evet, şimdi aga burada böyle farklı farklı, bunlar cheddar, jalapeno bilmem ne. Burada jalapeno bacon var, ıspanaklı var, bir sürü bagel var. Burada da Mayra var. Okay, show me your skills. <laughs> Tam deli bak, tam deli ya. Millet işte söylüyor bunu. Sonra buraya geliyoruz. Bunlar toaster. Burada hemen ısıtıyoruz. Burada bütün cream cheese'lerimiz var. Bu jalapeno salsa acılı. Ee, soğanlı falan var. Normal düz krem peynir. Çilekli var. Bir de şey, ballı ve şeyli badem, ballı badem. Sonra şu hindi, şu şeydi galiba, domuzdu galiba, bilmiyorum. T- tavuk göğsü var. Yani burası Subway gibi bir tık. Öyle. Kendi ben yaptığım kahvaltımı da göstereceğim. En son. Şu an boş işte. Şu an gittim geldim. Saat dokuz on üç mesela. İki tane paketim vardı. Onları verdim. Şu an bomboş. Hi.
Hello.
İnsanlar direkt kahvelerini alıp buradan kahvelerini alıyor. Yani genel olarak böyle. Güzel bir ortam, keyifli bir ortam var ya. İnsanlar eğlenceli. Şu önden de görünüşü göstereyim. Şu şarkı bir tık kötü duyulmuyordur inşallah ya. Önden de böyle. Bu da hazırladığım mükemmel sandviç. Hazırlama işi de direkt gelen bacon'ı, şey bacon diyorum. Gelen bagel'ı alıyoruz. Direkt toaster'a koyuyoruz. Aşçımız Mayra. Say merhaba.
Make sure, okay.
Say merhaba.
What?
Merhaba.
Mahava.
Do it fast.
Okay. Like you, right?
<laughs>
Like you do, right?
Tamam, şimdi beni taklit ediyor. <laughs>
So slow, man. Time.
Okay. Böyle. Hazırlama biçimi de böyle.
Hey, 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 mira, mira. Hey, hey.
Nah. You guys are just crazy. Okay, Natalie, dance.
What is your thinking when
Ya. <laughs> Bunlar kafayı yemiş ya.
Hey, turn, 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 turn.
Myra, Myra, it's your turn.
Not today, not today, not today.
No, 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 you have Alejandra.
No, Turkey guys don't deserve this lady, okay? Wow.
<laughs> Bu da en son iş bitimine yakın yaptığım şey. Şu geri dönüştürülebilir işte şeyler. Şurada direkt çöp. Şu kompost dediği bu işte gübreye giden, gübre yapılıyor falan. Onun Türkçesini bilmiyorum ya. En son şurada da karton kutuları falan filan topluyorsun. Geliyorsun aşağı kata, çöpe atıyorum en son. Sonra zaten çıkmaya yakın. Genelde on buçukta falan filan başlıyoruz buna. on on buçuk gibi. Genelde başka bir adam var burada. O yapıyor genelde bunu da. Yani o olmadığı zaman onun off günlerinde falan ben yapıyorum genelde. Oyalanıyorsun falan bir de biraz. Keyfine göre. Sonra da tak direkt çıkıyorsun gidiyorsun. Şimdi işte en son olarak bunların çöp poşeti takılacak. Hazırlama şeyine bakayım. Bir de göstermeye çalışayım.
Eh, what the- Ah, Nada más se la pasa grabando, nos, nos va a subir a Playboy. Uh.
<laughs> İşten çıktık, metroya geldik. Yanımda yanımda Mayra var.
Where do you get it? What's up, what's up, people? <laughs> What's up, Turkish, Turkish guy?
<laughs>
Are you guys waiting for me?
Turkish guy. <laughs> Bu da Türk erkeklerine taktı bir tık. Bir tık. Evet, şimdi eve gidip dinlenip ikinci iş. <laughs> Köle günlükleri. Evet, şimdi indik metrodan. Ay ay, şimdi eve gidip dinleneceğiz. Ulan bir pizza mı yesem lan bir dilim? Neyse. Boşa para harcamayalım. Şimdi bir eve giderim. Bir tık açım, belki hemen yemek yerim. Ondan tam emin değilim. İşte dinlenebildiğimiz kadar dinleneceğiz. Köleliğe devam etmek lazım. <laughs> Şu etrafı göstereyim de biraz. Evet. Şimdi indim işte otobüsten. Ee, şu arkamda gösterebileceğim mi acaba? Şu arkamda bir tane şey var, store var. Oradan genelde mac and cheese falan alıyorum. Ama zaten evde anasını satayım, çok güzel değil mi? Ağaç çok güzel gözüküyor. Ee, şey evde olduğu için almayacağım. Şimdi size buraları göstereceğim. Buralar çok güzel çünkü. Buralar harbiden çok güzel ya. Bu. Yani şu an kaldığım yer elit kesim demeyeyim de şey yani bir tık da elit bir kesim kalıyor burada. Bir de burası öğrenci şehri diyebilir miyim? Diyebilirim galiba. Çünkü üniversite yakın buraya.
Buralar harbiden güzel yani, buradaki evler çok da pahalı. Yani minimum bir yedi yüz bin dolardan falan başlıyordur buradaki en kötü ev. İşte burası çok pahalı yani. Amerika'nın en pahalı eyaletlerinden biri zaten Kaliforniya. San Francisco'da en pahalı, parlı, en pahalı ikinci şehir galiba New York'tan sonra. Ya herkes öyle diyor. Ne kadar doğru bilmiyorum, ben de onların yalancısıyım. Harbiden güzel bura yani. E bir de buranın güzel yanı hani kafam rahat. Yürürken falan işten çıktıktan sonra hani mutlu oluyorsun. Hani şey havası güzel. Oksijen açısından cidden aldığın hava seni rahatlatıyor, hoşuna gidiyor. E bir de mesela geçen kapanışa kaldı, bıraktılar beni restoranda. Gece ikide dönerken yani evsiz de bilmem neydi falan filan, kafam rahat o konuda. Hiç endişeye düşmem gerekmiyor. Bir şey yapmam gerekmiyor. Cidden güzel yani o açıdan burası. Bir oda için verdiğim kira çok fazla. bin elli dolar falan veriyorum. O bir tık pahalı. Ama yani kendi banyom var. Kümes ama olsun yani. Bak park da burası. Buraya da çıkarım şimdi üstümü falan değiştirince de. Geçerken de bir gösterelim şöyle güzelce. Bura harbiden güzel yani. Harbi insanın içini ısıtıyor yani burası. Onu da seviyorum. Daha buraya çok çıkmadım. Bir kere şuraya gitar çalmaya çıktım tek başıma da. Bugün de bir gitarı alıp çıkarız galiba. Çağrı Ergün'e ve Katman'a selam olsun. Sessizken bir anda durup dururken hayatta bir baktım son bir mesaj var içimdeki yabancıya okudum yanında özrün geçerli mi hala, son kez seyrettim aynayı, tanımadım bu yabancıyı, aptal gibi oldum yine çok içtim. Ben kimim, unuttum seni, bıraktım kendimi, derdin kimle? Bir dursam arkamda bıraksam aklımı, kaçırdım, çok hastayım bu akşam. Her şeyinle yalan dokundu bu kalbimde, umudum yok Tükendim, tek başımayım bu gece. Yok olsam arkamda bıraksam aklımı kaçırdım, delirdim bu akşam. Sorunlar zor artık, daha fazla yorulmadan. Umudum yok, tükendim otuz bile olmadan. Otuz bile olmadan. Otuz bile olmadan. Otuz bile olmadan. Umudum yok, tükendim otuz bile olmadan. Şimdi işte eve, evim benim şurası. En kötü ev bura, burası galiba. İşte on iki, on iki, on gibi geldik. Kaç normalde mesaim dörtte başlıyor. Değişiyor tabi de. Aynen, benim kaldığım yer burası işte. Şöyle. on iki, on iki, on gibi başlıyor. E, dinlenmeye kaç saat? Aynen üç, üç saatim falan oluyor. üç dört saatim. Maksimum o da yani. Benim kümes burası. Şu an koskoca villa niye kümes diyorsunuz? Göstereceğim kümesi şimdi. Kapıyı bir açalım. Bir de on iki kişiyle birlikte kalıyorsun. Şöyle şurada başka biri kalıyor. Şurada başka biri. Şurada başka bir Türk var. Mutfağı göstereyim. Bura mutfak. Burada bir şey yapmıyorum valla. Çok içime sinmiyor ya. Şuna baksana. Ya hiç içime sinmiyor burada bir şeyler yapmak. Ondan hiç yapmıyorum yani. Burada bulaşık da yıkamam ki ben. Yani. O yüzden bura, daha burayı hiç kullanmadım, kullanmam da yani. Kimse kusura bakmasın. Şurası ortak tuvaletler. Yani daha az kira ödeyip şöyle bir ortak tuvalete girebilirdim. Ama burada bir duş almak istemiyorum yani. Kimse kusura bakmasın. Paraysa parasını veririm yani. Neyse, benim odam da burası. Şurada da başka biri var. Kim bilmiyorum. Geçen kapıma vurdu, niye ses yapıyorsun falan filan diye. Sikeceğim belasını olacak. Ve evet, benim kümesim. Hemen bir kümes. Kapıdan girdik. O da bitti. Evet, bu kadar.
Dur kapıyı kapatalım. Yani çok küçük. Kapıdan girdim. Şuraya valizimi koydum. Ayakkabımı da şuraya koyuyorum. Birazdan koyacağım. Şurada Crocs'larım var. Ev bir tık dağınık tabi. Erkek adam dediğin dağınık olacak aga. Şurada D J I işte aldığım gimbal'ın hala şeyi var. Şurada önemli eşyalarımı şurada tutuyorum hepsini. Arayınca bulamayayım diye. <laughs> Ee, şu mikrodalgayı ben kendim yeni aldım. Ne bileyim eski mikrodalga içime sinmedi açıkçası. Ne bileyim öyle şeylerde içim rahat olsun istiyorum ya. Azıcık yani ekstra para harcanacaksa harcansın. Şurada yıkamam gereken ama asla yıkamadığım bulaşıklarım. Şu toaster'ı yeni aldım. Şunu on beş dolara aldım ha, çok tatlı. Eşim de görüyor, çok güzel yani. Ee, buzdolabı şeydi, e, vardı. Bunu temizledim bayağı. Şu filtreli suyum. Ee, içinde şurada filtre var. Bunu iki ayda bir değiştirmem gerekiyor. Musluktan su doldurup şey yapıyorum. Su, içme suyuna para vermiyorum. Bir de Noah'dan çıkarken de içme suyu alıyorum falan filan. Ondan suya hiç para vermiyorum. Buzdolabında bir bok yok. Şurada krem peynir var. Bagel var. Ekmek var. Zaten evden yemiyorum. Ha, meyve suyum var bir de hani vitamin falan alayım diye. Şurada da ne var? Makaroni ve cheese'im var. Genelde onu yiyorum. Ekmek, bir de blueberry var.
Yatağım böyle. Yatağı babamın kuzeni e, sağ olsun. Onlardan sünger yatak aldım. E, buranın yatağına pek güvenemedim. Çünkü çok pisti. Ben de şöyle bir şey yaptım. Dur bakayım burayı gösterebileceğim mi? Aynen. Dur. Hı. Şu kendi yataklarıydı. Bura ne bileyim bana pis geldi açıkçası. Ondan şöyle bir şey kapatıp sonra üstüne çarşafla, kılıfla kapatıp üstüne sünger yatağı koydum. O babamın kuzeninden aldım. Hani en azından arada şey olsun da uyurken rahat olayım diye. Ya o açıdan şey, e, pis mi kirli mi diye şey yapmıyorum. İçim rahat bir şekilde uyuyorum. Aa, onun dışında gitarım var. Onu da babamın kuzeni sağ olsun verdi, Murat abi. Hmm, şurada askılarım var. Şunları ben aldım. Havlu için. Sonra da işte banyom. Banyomda bir şeyim yok zaten. Küçük bir şey. Buraları iyice güzelce temizledim. Klozetidir, şeydir. Sonra duş küveti temizledim bayağı. Şöyle bir şey aldım. Çok hoşuma gitti. Şöyle direkt askılı böyle. Öyle yani. Küçük kümes mümes. Ha pahalı tabii. Yani şu kadar göt kadar odaya bin elli dolar pahalı aga. Şimdi kimse şey yapmasın. Ha, şu askılıkları da ben aldım.
Pahalı ama yani yetiyor. Şurada bak, dün aldığım ehliyetim. Aldım ehliyet. Geçici ehliyet belgesi. Öyle, şimdi bir parka çıkarız. Şimdi dinleneceğim işte işe kadar. Sonra da akşam işi.
İşte normalde gelip ben uyuyorum. Ee, dinleniyorum diğer işe kadar. Çıkmadan işte o gösterdiğim makaroni ve cheese'i hemen mikrodalgada ısıtıp onu yiyorum. Sonra işe gidiyorum. İşte de molasız çalışıyorum erken çıkayım diye. Dedim onlara çünkü hani iki işim var. Zor oluyor benim için dedim. Hani ya bana bir kolaylık sağlayın, erken çıkartın beni ya da ben istifa edeceğim dedim. Onlar da sağ olsun şu an kolaylık sağlıyorlar yani. En geç ona kadar tutuyorlar. Sadece bir kere kapanışa kadar tuttular. Onda da zaten yarın şeyim yoktu. Sabah işim yoktu. Ondan bir sıkıntı olmadı. Yani genelde öyle geçiyor günlerim. İşte orada da dörtten ona kadar molasız çalışıyorum. altı saat. Ee, sonra yemeğimi alıyorum genelde. Şimdi orayı da tabii sizin için hemen iki dakika sonra olacak. İşe gidince çekeceğim.
Evet, kümesimizden çıktık şu anda. İkinci işimize gidiyoruz. Amerika'da güneş bile farklı doğuyor baksana. <laughs> Harbi çok güzel burama ya. Çok seviyorum bu parkı. Mesela burası pahalı gene bir oda için kaldığım yer ama yani şu havası için bile değer aslında bir, bir tık baktığında. Yani insanın şeyine gidiyor ki, hoşuna gidiyor yani. Aldığın oksijen şey, şehir hayatındansa burayı tercih ederim. Evet, şimdi otobüs durağına gidip otobüse bineceğiz. Her seferinde de şu iki buçuk doları vermek o kadar çok koyuyor ki şu boktan otobüse. Neyse, şu bir scooter ya da bisiklet alayım, rahatlayacağım. Yep. Giriş böyle. Burası genelde benim durduğum yer. Post. Hi.
Hi.
Bu Expo'nun kraliçesi.
Who are you talking to?
I am saying that you are the queen of the expo.
I am Queen of
Oro <laughs> say it, say it again.
Don't get it mixed up. Orospu.
<laughs> Orospu. Bunu da öğrettik, hemen etrafı orospu diyor. Hi. Burası da Expo'nun olduğu yer. Genelde burada yemekler çıkıyor. Çıkan yemekleri işte o Raquel, Queen of the Expo dediğim kız direkt yönetiyor herkesi. Ee, içeriye şey yapıyor. O açıdan çok güzel. Ee, burası mutfak.
Mutfak bura. Şöyle. Burası bulaşık. Genelde ben işte masaları, insanları masalara oturtup masaları temizleyip gelip buraya tabakları falan filan getiriyorum genelde. Daha çok onunla iş. Çünkü hiç kafamı kullanmam gerekmiyor. Direkt gel tabakları boşalt şurada çöpe. Sonra gel bırak. Anladın mı? Kafan rahat. Burası arkası. Şurada falan dondurucu var işte. Ee, buraya da eşyalarımızı bırakıyoruz. Şurası da menajerin ofisi. Evet. Genellikle böyle. Pek işe başlıyorum. İşteyken çekebilir miyim pek bilmiyorum da. İkinci işe başlayış rutinimiz de böyle. Yep. Uh, tell us the Turkish words that you know.
Oh, mesela iyi geceler.
Mesela. İyi geceler.
Um, hoş bulduk.
What?
No, hoş bulduk.
Hoş bulduk. Evet.
Um, yeah.
Okay, so try to pronounce my name by the way.
Yok, hayır, Burak.
Burak.
Yeah?
Yeah.
Is right?
<laughs> Yeah.
Yay!
Bakalım bugün kim varmış? Nefret ettiğim kız var mı onu merak ediyorum.
Evet.
Evet varmış. Allah kahretsin. Neyse şimdi işe geçiyoruz ya.
Evet.
Aga bu en iğrenç kısmı. Bunların hepsini tek tek ayıklaman gerekiyor. Ne iğrenç şeyler geliyor. Mümkün değil, değil, belli değil. Bunu böyle ayıklayıp hepsini tek tek şey yapıyoruz. Buradaki işimiz de bu. Şimdi şu an çok sakin, o yüzden ne yaptığımı açıklayayım. Şimdi genel olarak host'ta durduğumuz zaman e, bize şöyle bir e, yerleşme düzeni veriyorlar. Yerleşim düzeni veriyorlar. Burada bütün garsonların isimleri ve masaları var. Bunların hepsini biz şurada tablette renkleriyle ve isimleriyle giriyoruz. Sonra insanları yerleştirirken bunlar her insan yerleştirdikten sonra mesela bak şu anki Victoria, evet burası buglanmış. Neyse, insan yerleştirdikten sonra bu bir aşağı iniyor. O sayede e, şey sürekli bir devir daim oluyor. Kimse fazla e, masa almış olmuyor. Sürekli dönüyor. E, bir işimiz bu. Buradan şey sipariş alıyoruz. Direkt kendi numaramızı girerek şu şekilde oluşturarak şuradan sipariş alabiliyoruz. İşte bütün hamburgerler, şeyler, sandviçlerdi, salataydı, bilmem neydi falan hepsini buradan şey yapabiliyoruz. Ee, onun dışında ne yapıyorum? Şurada e, insanlara menü verdikten sonra şuradaki menüleri, menüleri temizlememiz gerekiyor. Şey, hijyen açısından. Şurada da şeyler var. Ee, dezenfektanlı kolonyalı mendiller işte. Onlarla temizleyip sonra kurulama beziyle kuruluyoruz. Onun dışında e, masalardaki tabakları falan filan aldıktan sonra zaten arkada ne yaptığımı göstermiştim. Masaları da şuradaki dezenfektanlı havluyla iyice sıkıp sonra onunla temizliyoruz. Şu anki işim böyle. Evet, erken çıktık bugün, çok iyi oldu.
O açıdan. Şimdi çıkıyorum. Yolda da etrafı çekeyim size. Yes sir.
Yeah.
Bu çocuğu da çok seviyorum. Çok iyi çocuk.
Is that a friend? Hi.
No.
It ended up being, it ended up being more than that, right?
Bu da bar. Eddie. Say hi.
Hey, what's up?
<laughs> Yeah, it's so nice man.
Oh, I like that. That's
Çıktık sonunda. Çok güzel bir burger aldım. Onu yerken gösteririm. Gerçi çok da güzel değil. İzmir'de yediğim Burger Street çok daha iyi. Bak bedava reklamlık da reklamlık yalnız. Reklam da verdik. Hala ama Türkiye'de yediğim hiçbir şeye eşdeğer lezzette bir şey bulamadım. O çok canımı sıkıyor. Evet, otobüsümüze gittik. Şu an bir önce gidip yemek yiyip uyumak istiyorum ya. Geldim kümesime sonunda. Şimdi yemeğimi yiyeceğim. Canım yemeğim. Açlıktan ölüyorum. Sabah kahvaltıyla duruyorum. Çok üşendim öğle yemeği yemeye. Azıyla çoğuyla genelde bir köle günüm böyle geçiyor. Kazandığım para aylık üç bin doları geçiyor. üç bin doları falan geçiyor. Yorucu ama yani şu an için hedefim doğrultusunda gidiyorum. Bakalım bundan sonrası nasıl olacak. Öyle sadece bir günümü göstermek istedim, nasıl geçtiğini. Yaşadığım olayları. Çünkü yapacak hiçbir şey yok. <laughs> Çalışmaktan başka hiçbir şey yapmıyorum bari. Onu film edeyim, onu çekeyim dedim. Sürçülisan ettiysek affola. Yani genelde kafamın içinde kendi kendime düşünürken ya da böyle kendi kendime konuşurken nasıl konuşuyorsam kendimle ya da nasıl düşünüyorsam öyle konuşmaya çalıştım. O yüzden biraz küfürlü konuşmuş olabilirim. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bay bay abi.